Hadi Metehan abi kameranı al. O da
Aha, bana bu lazım. Bana bu lazım işte ya. Bana bu lazım ya. Ananı sikeyim. Adamı kopardı lan. Ananı bak, ananı dedi, ananı duydun mu?
Ai, ai,
Ananı.
ai, ai, comer um tomate com sal, né?
Ne yapıyorsun la? Tamam ben de tuz seviyorum da o kadar da değil ya. Allah belanı vermesin senin. <laughs>
Seni istiyor.
Şahane bir setup.
Tazını çeke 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 çeke. Huyunu bile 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 bile. Kaşına gözüne kurban olurum senin. Her şeyimsin sen benim.
Ya bu Bannerlord'un, bu TaleWorlds'ün hiçbir şey zamanında çıkardığını görmedim. Hiç bak. Daha hiçbir şey zamanında çıkarmadı bu adamlar ya. <laughs> Ölürsün la. Ne diyorsun la?
3, 2, 1.
Kayarsın bak, kayarsın. Bir de havada takla atıp suyun dibine dalıyormuş. Tam deliymiş ha. Deliye bak. Ha, paraşütü varmış. Harbi dalacak sandım la. <laughs>
Şimdi kızım dedi ki baba dedi mozaik pasta al, canım çekti. Gittim baksana mozaik pasta aldım. <laughs> Bak bir şey söyleyeyim mi? İpnelikte üstümüze yok bak. Vallahi
Kesin dışına koymuş, içinde yok değil mi?
İpnelikte üstümüze yok. Açtım baktım. <laughs> Ya
Ama bu harbi dolandırıcılık oğlum. Dolandırıcılık la.
kağıt koymuş şerefsiz evladı kağıt <laughs> koymuş. Mozaik pastaya bak. Ulan dedim ne kadar güzelmiş bak burada gösteriyor öyle. Ya belanızı vermesin be.
Buna dava açılır ha.
Vallahi İpnelik
Amına kodumun susakları sizi, bre yarrak kafaları.
de üstümüze yok yani ha. Helal olsun lan.
<laughs> Kardeş zaten kapının amına koymuşsun, o kadar da kasmana gerek yok. Çizik. Anahtarla biri yanlış parkı yapmışsın, cırt demiş kaydırmış. Bak. Tam sucuk diyecektim ha. Ya geçen bir sucuk yedik. Ama öyle böyle değil. Sucuğun tadı çok güzel de. Johnny, sonrası çok sıkıntı. Sucuk koktum 2 gün ya. Bir insan sucuk kokar mı sucuk yedi diye. Öyle bir baharat, öyle bir şey kokmuş ki. Bildiğin sucuğa dönüştüm ya. Marka değil, özel yapım. Kasap. Bir kangalı 1 kilo 250 gram. Bir kangalı ha, öyle bir kangal hayal edin. Ya bir kangal sucuk 1 kilo 250 gram. Domates bozar usta. Burayı domates bozar. Harbiden bozar. Kasapların artık kendisi yapması yasak, fason yaptırıyorlar. Yok baba, kendi yapıyor usta. Gözümün önünde yaptı. Bu kasapta satılan sucuğu aldık işte. Kasap kendi yapıyordur. Kime yaptıracak oğlum? Kral her şeyi denemiş. Tüm tutan tariflerin hepsini denemiş. Dayı tek başına mı yiyeceksin sen bunu la? Tek başına mı yiyeceksin? Pandiyi vuracak şimdi değil mi?
Pandik.
<laughs> Ne yapıyor oğlum? Ne yapıyor? <laughs>
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Az kaldı.
Kızmazsan bir şey sorabilir miyim?
Niye?
Bir soru.
Yok sorma. Sormazsan sevinirim. Sorma.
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 Iy! Iy, bir de utanmadan süslüyor müslüyor la. Oğlum bari bir kafasını falan bırakaydın. Ağzı yüzde bir de sarı sarı parçalar geldi la. Tüh, Allah belanı vermesin senin.
Dünya boştur.
Dünya boştur.
He?
Ona mırlıyorlar bir. Nasıl hoşuna gidiyor lan?
Çikolatalı makarna yapıyorum. Eski köye yeni adet getiriyorlar yani. Midemi bulatacaklar benim. 2 gram midem var zaten. Hem de 2 gram 20 kilo değildi. Bebekte fafil yesem kredi çekmem lazım. Faizler de çok yüksek. Ben yapacağım bileyim. Bebekte 3-5 tur atarım. Sonra da eve döner çikolatalı makarnamı yaparım.
Yani. Görüntü olarak çirkin. Tad olarak kötü bir tadı olamaz. Niye? Çünkü hamur ekmek işte yani. Ekmek arası çikolatalı muz gibi düşün. Waffle'ın yan sanayisi. Ama yer misin? Yemezsin baba, ne gerek var?
Şimdi şu kalp bende de var Öykü Hanım. Bu da kırılabiliyor. Ben de bir insanım, bakın duvara falan benzemiyorum.
Ah lan Alperen.
Benim de elim var, parmaklarım var, bakın yüzüm var, burnum var.
Motorla mı takip edeyim ben? Bilmiyorum okulu.
Sen abi sana yer ayarlamadık ya. Orası tıklım tıklım. Anneler, babalar hani yani veliler sadece yabancı almıyorlar.
Ha.
Ama kaseti gösteririm ben sana.
Bak telefon lan, bak krize girdim amına koyayım, bak krize girdim, bak telefonu kıracağım.
Gene başladı.
Bir haftadan beri aç yatıyorum.
<laughs> Ekran chat'i yok çünkü yayın gitti geldi ya. Ana bilgisayarda şeyim gitti. Chat bağlantısı gitti. Ben kapamadım. Ben mi kapadım lan?
Ben kapamışım.
Gene başladı, gene başladı, gene başladı. Gene başladı. Gene başladı.
Ve söyleyeyim. Yetimhane Kuntakçisi 56. Kodları var bunların. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Afiyetle yiyin.
Hala küfür ediyor, hala laf söylüyor, piç diyor. Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım?
Aa, tuzu koydu, olay bitti. Bunun kötü olma ihtimali yok. Öyle bir ihtimal dünya üzerinde yok. Bunun kötü olma ihtimali yok. Oğlum bu ne tat oldu biliyor musun? Sanki yiyince dilinde böyle bir çok ekşi veya böyle çok uç tatları yedikten sonra şey olur ya. Dilinde böyle bir acı bir şey olur, böyle dilin yanar. Pesto sos mu bu? Manda kaymağı mı o kardeş? <laughs> Mozzarella mı o? Çok yeşil, çok sebzeli oldu. Buna bir et eklemeliydi. Bir et eklemeliydi. Bu arada size hemen kısa bir bilgi vereyim arkadaşlar bilmeyenler için. Bu dökülen zeytinyağı var ya. Bu firmayı kuran arkadaş çok güzel bir fikirle kuruyor. Özel bir tasarım yapıyor. Bu özel tasarımıyla beraber üfürme seansı yok. Özel bir tasarımla beraber, tamam mı? İki tane zeytinyağı türü çıkarıyor. Ve çok güzel şeyleri olduğu için tekrar doldurulabilir falan filan, çok tarzlı bir şey yaptığı için çok zengin oluyor. Zeytinyağına çok farklı bir vizyon getiriyor bu arkadaş. Bu firmanın sahibi. Kesin abi. Yine araştırın. Araştırın. İnanmayın. Kopar la.
Ama oha ya. Oha.
Ama
Ohannes ya. Vay babayın.
Bir kamera değiştireceğiz desek harbiden 70-80 bin lira.
Babayın mı?
Vay babayın tabii ya.
Çaldı şeye bak.
Siz hepiniz Eşref Tek.
Hayır oğlum. Herkes bir gün kalabiliyor. 35 yılda bir kere hakkınız var.
Benim 8 gün hakkım vardı değil mi? Bana ilk 8 gün bana serbestti. Ben ilk 8 gün kalacağım. Ondan sonra herkes birer birer. Bir hafta. Tamam oğlum, bir hafta olsun, bir hafta.
Ya o kadar doluyum ki. Yıllardır aynı şeyler, hep aynı şeyler, hep aynı şeyler. Vallahi billahi sıkıldım. Yani gerçekten sıkıldım. Sadece bunu söylemek istiyorum. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar.
Ne yapıyorsun burada hayatım tıkır tıkır? Bu ne? Ne lan bu?
Mustafa <laughs> dokunma, acı çekiyor.
Anlamadım ben ya. Bu ne oğlum? Acı biber. Ne bu, zombi biber mi amına koyayım? Böyle bir biber rengi mi var oğlum?
Ne lan bu?
Mustafa <laughs> dokunma, acı çekiyor.
Acı biberi çekiyor. Bir biberden başka her şeye benziyor oğlum. Clash Royale mi oynuyor la? E bunun böyle oturup böyle mi şey yapacağız? Ben buna sırtımı vermem baba. Buna önünü döneceksin, ona tutunacaksın şöyle. Vın vın yapınca da sifon, solda da taharet. Zafer Hoca'nın rüyalar ya siktir. <laughs>
Tamam 115'e bitsin ya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Ben bu sefer harbiden iptal oldum.
Niye kapadık, niye açtık ya? Özel bir olayı mı var öyle kapamak? Ha, hiç şey yok, tak diye açıyor. İşte bak, evde yapılan pidelerde niyeyse o fırında mı yapılıyor diye, neyde oluyor diye o taş fırına girmeyince o şey yok, anladın mı? O sertlik, o işte renk geçişi.
Aynen, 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 aynen.
Yalancı mıyım oğlum ben? Ne zaman size yalan söylediğimi gördünüz lan?
Hanımefendiyi beğendik mi?
Yerden göğe kadar. Böyle daha da daha da tamam mı, daha da kibar, daha da gerçi tam bana olarak açılmadı ama.
Yani günah mı davet?
Hayır bak ben sana dedim. Ben neşeden, huzurdan bahsediyorum. Hala sen günaha gidiyorsun. Hala da günaha gidiyorsun ya.
O krala ne oldu la? Kral ne yapıyor? Bu dürümden 13 tane mi yiyeceksin? Dürümü bir görebilir miyiz? Yalnız abinin gönlü nasıl bol? Yani 13 tane yiyorsun. Bir tane sana hediye ediyor adam bak. Helal olsun. Böyle esnafları çoğaltmak lazım. Bundan var ya 13 tane yesen miden delinir la.
Sessiz ol abi.
Yalnız iyi gider ha.